Merhaba arkadaşlar. İnternetten vantilatör sipariş ettim. Ufak tefek birkaç araştırma yaptım. Flavel markası adı altında bir vantilatör buldum. 4 kademeli hız ayarı var. Ve uzaktan kumandalı. Bu sabah itibariyle paketi aldım. Paket çok sağlam. Kutusu çok sağlam. Hoşuma gitti bu. Şimdi sizlerle beraber açıyoruz arkadaşlar. Biraz özenli açıyorum ki yarın bir gün taşınma durumumuzda yine aynı kutuyu kullanabilelim diye. Flavel Arçelik'in bir ürünüdür arkadaşlar. Oldukça da kaliteli. Bizi tatmin edeceğini düşünüyoruz. Bakalım. Evet, paketlemesi çok güzel. Hoşuma gitti. Straforlu bir şekilde. Alt tablası oldukça ağır. Bence çok güzel. Pervane ve kapaklar. Kumandası herhalde. Evet. Evet. Motorunu da bu şekilde koymuşlar. Arkadaşlar benim çok hoşuma gitti gerçekten. Paketlemesi, kutusu falan. Normal bir vantilatör aldığınızda bu özenin hiçbirini göremezsiniz. <clears throat> Evet.
Evet, bu nasıl bir sistem? Muhtemelen alttan sıkacağız bunu. Oldukça basit bir sistem yapılmış ve çok da sağlam. Görüyorsunuz. Sanki boyu birazcık kısa gibi geldi. Evet. Bunun için bir tane tornavida lazım. Durdursana bir. Durduracağım ama.